Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle en sevdiğiniz YouTube'u çekeceğiz.
Bugün sizinle sevdiğiniz, evet.
Birbirimizi ne kadar çok iyi tanıyoruz.
E, çok tanıyoruz. Hmm, biz hadi başlayalım.
Uzatmayalım. İkizim kopya çeker.
Sen de kahve çekersin. Hadi başlayalım. İlk sorumuz gelsin.
İlk sorumuz geliyor.
En sevdiğiniz renk.
En sevdiğiniz renk.
Benimki bitti.
Bitti. Bakalım ne söyleyeceğiz.
Evet, aynı anda kaldırın. Söyleyin.
Benimki kırmızı, İsa'nınki mavi.
Evet, benimki sarı, seninki kırmızı, değil mi?
Aa,
<laughs> İsa kazandı.
Oley!
bilemedim.
İlk sorumuzu şuraya koyalım. Evet.
Ya.
Diğer sorumuz gelsin bakalım.
En sevdiğiniz çizgi film veya dizi.
Heh. Benimki tamamdır.
Tamam. Musa'da sıra.
Ha, Musa'nınkini yazmayı unuttum ben, doğru.
Bitirdiniz mi?
Bitti.
Evet. Musa kaldır. İsa sen daha bitirmedin herhalde.
Oh, benimki de bitti.
Benimki Kuzey Yıldızı, İsa'nınki de Kuzey Yıldızı.
Ya benimki Masa ile Kocaeli, seninki de Tom ve Jerry çizgi film.
Hmm, evet, çizgi filmden o ama diziden.
Dizide senin en sevdiğin ne İsa?
Dizide benim en sevdiğim Musa doğru. Yo yo, benim en sevdiğim Çukur.
Çukur mu?
He.
Tamam.
Ah, yine yazması bildim.
İkinci soruya geçelim.
O zaman
Ben de yap.
Bakalım ne çıkacak üçüncüsü.
İsa iki, Musa sıfır. Evet, diğer sorumuza geçelim. Neye alerjiniz var? Yazın.
Yazdım ben.
Tamamdır benimki de.
Sen ne yazdın?
Benimki peynir, İsa'nınki toz.
Ben de Musa'nınki peynir, benimki de tost.
Ama aslında, ama aslında ben küçükken peynir alerjim vardı.
İkimiz de doğru bildik. Anneannem.
Annem bana yedirdi, yedirdi. Alerjim geçti artık.
Sıra yeni sorumuz gelsin bakalım. Hadi.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçmeden.
Evet. İkimiz de kazandık ama ben üçe bir yeniyorum.
Evet.
Hadi gelsin bakalım.
Bir gelsin bakalım yeni sorumuz.
Bir evcil hayvanınız olsaydı hangi hayvan olurdu? Evet, yazın.
Dur bir düşüneyim.
Bakmak yok ona göre.
Ha.
Kopya.
Benimki bitti. <laughs>
Seni bekliyoruz Musa.
Ben de bitirdim.
Evet, kaldırın.
Göstereyim. Benimki papağan, İsa'nınki kedi.
Benimki köpek. Çok tatlılar.
İkiniz de bilemediniz. Bunda ikinize de puan yok.
Ee,
Diğer sorumuza geçelim. Hadi ikimiz de bir puan bile kazanamadık.
En sevdiğiniz arkadaşınız.
ha ben biliyorum.
Ortak da olabilir.
Bitti benimki.
Bitti benimki. İsa'nınki ve benimki Tuna.
Tuna.
İkimiz de bildik.
Evet, ortak arkadaşımız var.
Koyalım. Gelsin bakalım diğer sorumuz.
İkimiz de bildik. İkimize de puan geldi. Kaç kaç yeniyor.
Evet. Diğer sorumuza geçiyorum.
Hı hı.
Yani kaç kaç biz?
En, en sevdiğiniz yemek.
Değil mi?
Kopya çekmek yok ona göre. Birbirinize bakıyorsunuz. Musa.
<laughs>
<laughs> İsa dikkatli ol.
Buldum. Bu olmadı. Silelim.
Benimki bitti arkadaşlar. Kesin yazmak değil. İkimizin Ama bu sen kimin?
Musa'nınkini yazmadın İsa.
Arkadaşlar benimki biliyor.
Söylemedin değil mi? Dur Musa.
Hofsit. Bitti benimki de arkadaşlar. Gösteriyorum inşallah ben bilmişim. Patates kızartması benimki, seninki de yumurta. Doğru, ben buraya akşam yemeğini yazmışım. Senin en...
Fark etmiyor, yemek yemektir ya. İkiniz de bilemediniz.
Tamam et.
İkimiz de bilemedik maalesef.
Bilemedik.
Evet, diğer sorumuza geçiyorum.
Geçeyim bakayım.
Geçebiliriz.
En sevdiğiniz börek.
Börek.
üç.
Bitti benimki var. Aa Musa. <laughs> Neydi Musa'nınki? Allah unuttum.
Bakma İsa. Musa dikkatli ol, bakıyor. <laughs>
Unuttum Allah. Ya kafanı açıyorum.
Kaldırın.
Bitti benimki, bitti benimki, bitti.
Benimki.
İsa'nınki sigara vereyim. Benimki ne böreği ne böreği patates böreği.
Aa, ne salatalı. Ya ben sucuklu börek yazdım ama benimki de sigara böreğiydi, Musa kazandı.
Ben kazandım.
Musa kazandı.
Sıra bende, hadi gelsin yeni
Evet.
Sonuncu soru gelsin bakalım.
sorumuz.
Ama ben yine yeniyorum.
En sevdiğiniz oyun.
Son
Oyun.
iki tane var ama ben birini seçeceğim.
Ben bitirdim. Aa yok Musa.
Mesela sen hep beni unutuyorsun.
Bitti mi? Bakmayın. Şşt.
<laughs> Ben bilirim, ben bilirim.
Mami Asa.
K K K K K. Futbol futbol.
Evet.
Evet, ikiniz de bildiniz.
İkimiz de bildik.
İkimiz de bildik. Evet Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bakalım ne çıkacak.
Evet. Kapı.
En sevdiğiniz şarkı.
En sevdiğim şarkı. Hop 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 hop.
Şarkının ismini söyleyebilir miyiz?
Yazacaksınız.
Ha, ismini değil mi?
Evet.
Unuttum ya, aklımda. Aa, bir sürü şarkı var. Hangisini söylesem?
Ben kendimkini buldum mu? Çok güzel şarkı. Benimki bitti. Gösterebilir miyim?
Bekle. Musa da yazsın öyle. <laughs> Evet.
Bitti mi seninki?
Kaldırabilirsiniz.
Arkadaşlar İsa'nınki de, Bilal Sos Deli'ye deniyorum. Benimki de kızgın günler arasına düşmüş.
Benimki Hoppagan Masta. Musa'nınki de Leyla'mın.
Hayır, ikimiz de yanlış bilmişiz.
Evet, benimki, benimki Hoppagan Masta.
Puan yok. İkinize de puan yok. Diğer soruya geçiyorum.
Tam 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 tam.
Evet. En korktuğunuz hayvan. En korktuğunuz hayvan.
Heh.
Benimki dur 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 aklımın ucunda. Dur.
Buldum vallahi. Bitti.
İsa'yı bekliyoruz.
Bitti.
Kaldırın bakayım.
Aslan kaplan.
Ben, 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 ben ikimiz de ayı.
Ben Musa'yı, Musa'nınki kaplan, benimki aslan.
Yalnız. Yalnız.
Korktuğunuz hayvan mı?
Hı hı.
Evet.
İkiniz de bilemediniz. <laughs> Puan yok. Ve son soru.
Aha.
Yazıyorsunuz. Şu an hangi dizide yer almak isterdiniz?
Aa, dur, bu değil, doğru. Ben en güzel... Oha, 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 oha.
Dizi ama bak çizgi filmle karıştırmayın. Evet hadi bekliyorum.
Evet arkadaşlar yazdım. Arkadaşlar benim iki tane var. Tek birini söylüyorum.
Musa'nınkini de yazdın mı?
Musa'nınkini yazdım. Benimki Kuzey Yıldızı, İsa'nınki Çukur. Benimki Musa'nınki Kuzey Yıldızı, benimki Kırmızı Oda.
<laughs> İsa bir, Musa puan alamadı. Ve kazananı açıklıyorum. İsa altı, Musa dört.
Uy, ben kazanmışım şampiyon İsa.
Ben kazanmamışım.
<laughs> Bir dakika sen kazanırsın. Ne yapalım?
Ama ama ilk de o sende diğeri çukur dedi. Ona girmek niye istemiyorsun?
Ben seviyorum.
Hile var.
Girmek istemiyorum belki.
Demek ki İsa Musa'yı daha iyi tanıyor.
Hileci.
Öyle mi?
Ben onu daha çok seviyorum.
Sen çok hile yapıyorsun.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar videonun sonuna yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyorum.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.